Herkese merhaba. Sürekli kapalı ortamda çekim yapıyordum. Bugün birazcık kendimi dışarı attım. Şöyle kuş seslerinin içinde size bir çekim yapmak istedim. Şu anda Kaz Dağları'nın eteklerindeyim. Böyle iki günlük bir tatil için buraya geldim. Bu sırada da çekmek istediğim, paylaşacağım bir konuyla ilgili size bir video paylaşayım dedim bu güzel ortamda. Bu arada kısa bir bilgi, benim Mimar Engin kanalının dışında bir de seyahat videolarımı paylaştığım Engin Rotalar isminde bir kanalım var. Eğer gezi, seyahat konularıyla ilgilenirseniz oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Aboneliklerinizi de beklerim. Şimdi bugünkü konumuza gelelim. Bugüne kadar çektiğim videoların altında yazılan yorumlardan bazıları sürekli birbirini tekrarlıyor. Yani birçok insanın benzer konularda sıkıntıları var demek ki. Ben hepsini tek tek aslında cevaplıyorum. Ama bugün sürekli gelen, en azından yoğun bir şekilde gelen soruları böyle birazcık derleyip onlara cevap vermek istedim ki bundan sonra da aynı konularda sorularınız gelirse hiç olmazsa bu videodan faydalanabilirsiniz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Binam iskanlı ama tapusunda hala kat irtifakı yazıyor, nedendir diye. Bu soruyla çok karşılaştım. Kat irtifakı binanın yapı aşamasında, inşaat aşamasında yapılan ve arsadan hisselendirilen bir durum. İskan aldıktan sonra, yani yapı kullanma izin belgesi aldıktan sonra da bildiğimiz gibi bunun aslında kat mülkiyetine geçmesi gerekiyor. Ama birçok binada hala kat irtifaklı tapu devam ediyor. Bunun sebebi şu aslında. Yapı kullanma izin belgesi aldıktan sonra müteahhit veya mal sahibi bunu tapuya işletmesi gerekiyor. Eğer işletmezse yine tapunuz hala kat irtifaklı olarak kalıyor. Yapmanız gereken şey şu: arsa sahipleri olarak LİKAP denilen harita bürolarına yapı kullanma izin belgenizle başvurmanız gerekiyor. Cins değişikliği yapmanız için. Çünkü sizin kat irtifaklı tapunuzda hala nitelik kısmında arsa gözüküyor. Cins değişikliği yaparak bu arsayı meskene çevirmeniz gerekiyor. Özellikle de yapı kullanma izin belgesiyle. LİKAP'tan aldığınız cins değişikliği evrağı ile beraber de tapu dairesine başvurduğunuzda arsa olan tapunuzu meskene çevirmiş olacaksınız. Yani eğer sizin binanız iskan almışsa, yapı kullanma izin belgesi almışsa iki tane kuruma yapacağınız başvuruyla kat irtifaklı tapunuzu çok kolay bir şekilde kat mülkiyetine çevirebilirsiniz. İkinci en çok gelen sorulardan birisi de eski bir binadan bir daire almak istiyorum. Elektriği suyu ayrılmış ama iskanı yok. Sizce böyle bir yatırım yapılır mı? Şimdi bir bina on beş yirmi yıldır iskansız olarak yaşantısına devam ediyorsa, elektrik suyu ayrılmış, muhtemelen eski yönetmeliklerden faydalanmıştır, onlardan yararlanmıştır. Dolayısıyla belli bir süreden sonra hala ayakta olan bir bina eğer bir mahkemelik durumu yoksa bundan sonra da bir sorunu çıkmayacağını düşünebilirsiniz. Elektrik suyu ayrılmışsa, belediyeye gidip sorduğunuzda bir yıkım kararı yoksa bence yatırımlık olarak değerlendirmenizde bir sıkıntı yoktur. Bir diğer soru, müteahhit iskan aşamasına geldiğinde bizden para talep ediyor. Sizce ne yapmamız gerekiyor? Bu konunun tabii sözleşmeyle bir metin içine alınması daha faydalı olacaktır ama aslında iskan müteahhitin sorumluluğu altındadır. Çünkü müteahhit yapı ruhsatında o binayı yapmakla ve bitirmekle sorumlu olan kişidir veya firmadır. Dolayısıyla sizin sözleşmenizde müteahhit iskan harçlarını yatıracaktır veya yatırmayacaktır dese bile müteahhit o işi üzerinden düşürebilmek için aslında o iskan harçlarını yatırıp zaten yapı kullanma izin belgesi almak zorundadır. Çünkü diğer resmi kurumlarda o inşaatın üzerinden düşmesi için O inşaatın bitmiş olması gerekiyor. Ama eğer siz bunu bir de sözleşmenizde zaten müteahhit iskan alacaktır diye yazarsanız çok daha kolay olacak. Bir diğer gelen çok soru da iskan tek başına alınır mı? İskana engel konular nelerdir diye. Şimdi iskan zaten daire içindeki kullanım alanlarının tamamen yapılması ve artı ortak alanların tamamen yapılmasıyla sağlanabilir ve hepsinin de projeye uygun olarak yapılması lazım. Siz kendi dairenize iskan almanız için bile aslında ortak alanların hepsinin doğru düzgün ve projesine uygun olarak yapılması gerekir. Dolayısıyla sizin eğer ortak alanlarınız tamamen yapılmışsa binanıza almak daha faydalı olacaktır ve daha doğru olacaktır. O yüzden de özellikle asansörün yeşil etiket alması, yani T S E normlarına uygun olarak yapılmış olması, bodrum katlardaki sığınak, su deposu gibi hacimlerin düzgün olarak projesine uygun olarak yapılması ve özellikle dubleksteki terasların çatı aralarının projesine uygun olarak yapılması iskanı zorlayacak en önemli şartlardır. Bunlar eğer projesine uygun olarak yapılmışsa bina olarak toplanıp gerekli harçları yatırdıktan sonra bütün binanın iskan alması daha mantıklı olacaktır. Bir diğer gelen soru da iskanlı bir binada hiçbir sorun bundan sonra çıkmaz mı? Veya imar barışından kat mülkiyeti alan bir binada hiçbir sorun çıkmaz mı? Şimdi imar barışı normal iskandan birazcık daha farklı bir konu. Yapı kayıt belgesi almış olan bir daire olabilir veya yapı kayıtın ikinci aşamasına geçip de kat mülkiyetine imar barışı sayesinde geçmiş olan bir binada olabilir. Ama her halükarda kat mülkiyeti almış olsa bile yapı kayıt düzenlemesinin doğru şekilde yapılmış olması gerekiyor. O yönetmelikteki şartları sağlamış olması gerekiyor. Bence yapı kayıt belgesini incelemenizde fayda var. İmar barışlı bir daire almanız için niye söylüyorum bunu? Gelen sorulardan bazılarında ben şunu da gördüm. İmar barışlı bir daire almış bir kişi daha sonradan yapı kayıt başvurusunun yanlış olduğu ortaya çıktığında belediye buraya yıkım kararı çıkartıyor. Yani hem imar barışı almış hem de yanlış bir düzenleme yapıldığı için kendi kendini aslında şikayet etmiş oluyor bu durumda. Ve yapı kayıtta yatırılan harçlar, ikinci aşamada yatırılan harçlar, bunların hepsi çöpe gidiyor. Ama konunun diğer tarafına gelecek olursak, iskanlı bir bina buldunuz, oradan bir daire aldınız ve bundan sonra da hiçbir sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorsunuz. Dediğim gibi eğer birkaç sene, yani belli beş on sene geçmişse zaten çıkmayacak. Ama mutlaka duymuşsunuzdur, iskandan sonra değiştirilen bazı mekanlar var. Eğer o binada da belli mekanlar iskandan sonra proje dışına çıkartılmışsa, ileride çıkabilecek olan bir şikayet vesaire gibi durumlarda yine sıkıntı yaşama ihtimali olabilir. Dolayısıyla siz eğer bir daire alacaksanız mutlaka iskanlı olsun veya olmasın belediyesine gidip ruhsatlı projesini açın, yerindekiyle tutup tutmadığını bir kontrol edin bence. Zaten bankanın eksperleri de bunu yapıyorlar. Hem belediyesinden hem tapusuna gidip projesiyle yerindekinin tuttuğunu kontrol ediyorlar. Ama siz eğer kredi çekmiyorsanız banka eksperiyle veya bir gayrimenkul değerlendirme uzmanıyla çalışmamış oluyorsunuz. Aslında her halükarda kredi çekmeseniz bile böyle bir uzmanla çalışmanızı ben tavsiye ederim. Nasıl bir araba alırken gidip bir servise gösteriyorsanız, ev alırken de, konut alırken de, bir yapıya bir yatırım yaparken de böyle bir uzmandan bir fikir almakta, bir destek almakta fayda var. Bir diğer soru ve bizim milletimizin de kafasını çok kurcalayan bir konudur bu. Bir yapıda iskan aldıktan sonra neler değiştirebilirim?
Bunun çok kısa bir cevabı var. Hiçbir şey. Yasal olarak bir yapı projesine uygun olarak yapılmak zorundadır ve bu şekilde de kullanımına devam etmek zorundadır. Siz binaya iskan aldınız diye ondan sonra keyfinize göre projesine aykırı imalatlar yapamazsınız. Bu tabii ki hem yasa dışıdır hem suçtur. Yıkım kararı çıkması gerekir. Dolayısıyla iskan aldıktan sonra yine projesine uygun olarak o yapının devam etmesi gerekir. Bir yapının iskanlı olup olmadığını en kolay nereden öğrenebilirsiniz? Tapu Kadastro'nun bir internet sayfası var, t k g m gov nokta t r diye. Oraya girdiğinizde il, ilçe, ada parsel bilgilerinden merak ettiğiniz arsayı sorgulatırsanız arsanın bilgilerini, metrekaresini ve kat mülkiyeti veya kat irtifaklı olduğunu gösteriyor. E dolayısıyla eğer kat mülkiyetli çıkarsa sonuç, siz en azından oranın iskanlı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Peki iskansız eve kredi çıkar mı çıkmaz mı? Bu da çok geldi bana sorulardan birisi. Bankalar çoğunlukla işlerin devam etmesi adına, daha çok müşteriye kredi verebilmek adına kat irtifakı aşamasında, yani inşaat aşamasında müşterilerine kredi çıkartıyorlar. Ama genelde inşaatın belli bir seviyeye gelmesini istiyorlar. Yani en azından oturulabilir seviyeye geldikten sonra, bu da yüzde yetmiş seksenleri buluyor seviye olarak. Bu aşamada kredi vermek istiyorlar. Dolayısıyla sizin binanız iskansız da olsa inşaat bitmeye yakın bir aşamadaysa bankadan kredi çekebilirsiniz. Ama yine söylüyorum, projesine uygun olarak yapıldığı takdirde, çünkü eksper gelip binaya bakıyor ve belediyede ve tapudaki projelerini de kontrol ediyor. Eğer bir aykırılık varsa kaçak olan bir yapıya kredi vermek işine hiçbir şekilde girmek istemiyor. O yüzden mümkün olduğunca iskanlı yapı kullanma izin belgesi olan binalardan daire almaya çalışın. İmar barışından da özellikle çok soru geldi. Gelen sorulardan birkaçı da şöyle. Binamda çatı arası vardı. Bu çatı arasını kendi daireme katmak için yapı kayıt belgesi aldım. İmar barışına başvurdum. Bunun ikinci aşamasında kat mülkiyetine nasıl geçebilirim? İkinci aşama aslında imar barışının asıl mevzusu. Yani sizin oradaki kaçak yapılaşmanızı projeye bağlamanız ve kat mülkiyetine geçirmeniz gerekiyor. Ama bina bazında değil de daire bazında imar barışına başvurmuşsanız, yani bir ortak alanı siz kendinize katmışsanız veya başka bir şey olabilir. Buna bütün tapu sahiplerinin, binadaki bütün oturanların, kat maliklerinin izin vermesi gerekiyor. Dolayısıyla da hepsinden muvaffakat almanız gerekiyor noterden. Eğer bir tane bile kat maliki size muvaffakat vermediği takdirde yapı kayıta başvurmanızın veya imar barış harcını yatırmanızın hiçbir önemi yok. Sadece yapı kayıt belgeniz elinizde olur ama ikinci aşamada orada yaptığınız ilave imalatı projesine ekletemezsiniz. Ne olur bunu ekletemezsiniz? Tabii ki kat mülkiyetli aşamaya geçmemiş olursunuz. İleride o daireyi sattığınızda bir eksper geldiğinde projesini açtığında mesela çatı arasındaki dubleks eklentiyi sizin dairenizde görmemiş olur ve bunun kaçak olduğu daha net bir şekilde ortaya çıkar. Bir gelen soru da şu. Arsam var, müteahhite kat karşılığı olarak vermek istiyorum. iki yüz elli metrekare arsam var. Sizce müteahhit bana kaç daire verebilir? Müteahhite arsanızı verdiğiniz takdirde, yani kat karşılığı sözleşme yapmak istediğiniz takdirde müteahhit sizin arsanızdan çıkacak olan dairelerin bir kısmını size vererek geri kalan kısmıyla hem kendi karını hem de inşaatın maliyetini çıkarması gerekiyor. Dolayısıyla o inşaatın nerede yapılacağı, satış değerinin ne olduğu tabii ki müteahhitin size vereceği daire sayısında çok önemli bir nokta.
O yüzden bu gelen sorularda eğer arsa rayiç değerini bilmeden, oradaki dairenin satış değerini bilmeden buna hiç kimsenin cevap vermesi mümkün değildir. Makul olan oranlar bellidir. O piyasanın oranları bellidir. Çok fazla daire almak yerine yapabilecek olan insana yerinizi vermeye çalışın ve işin sonunda bir iki sene içinde dairelerin bitmiş olarak teslim alınmasını sağlayın. En azından iki tarafta karlı bir iş yapmış olsun. Çok gelen sorulardan bir tanesi de müteahhitle sözleşme yaparken nelere dikkat etmem gerektiğiyle ilgili. Bununla ilgili birkaç tane video çektim. Onlara da bakabilirsiniz ama kısaca ben şunu söylemek istiyorum. Birincisi, işi bitireceğine güvendiğiniz müteahhitlerle çalışın. Bir miktar mutlaka bir teminat isteyin. Mutlaka yapılacak olan projeyi görün. Yani mutlaka müteahhitten bir avan proje isteyin. Müteahhit yapmıyorsa siz kendiniz bir mimarla avan proje çalışın. Yani sizin binanızda yapılacak olan projeyi net olarak inşaata başlamadan, herhangi bir anlaşma yapmadan önce görün. Hem maliyetin çıkmasını sağlayacaktır hem de dairelerin nasıl paylaşacağını sizin ve müteahhit açısından doğru bir şekilde planlanmasını sağlayacaktır. Bu sayede ileride çıkabilecek olan sorunların da önüne geçmiş olursunuz. Özellikle ortak alanlara çok dikkat edin. Ortak alanlar nerede, kaç metrekare, kime kalacak, kimin dairesi kaç metrekare, brütü ne, neti ne, bunların baştan netleşmesi gerekiyor. Bunların sözleşme eki olarak, yani noterden onaylı olması sizin ileride yaşayacağınız sorunların önüne geçecektir. Bugün böyle birazcık çok gelen soruları derleyip toparlamak istedim. Onlardan size böyle toplu bir cevap vermek istedim. Kuş sesleri için de sizlerle bir video paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Dostlarınızla da paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.